Sevgili gençler, iyi günler. Ben fizik öğretmeni Levent Özel. Bugün basınç ve basınç kuvveti üzerinde duracağız. Şimdi birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Sembol olarak P ile gösteriyoruz. Yüzeyin tamamına etki eden dik kuvvete de basınç kuvveti denir. Bunu da F ile gösteriyoruz. Yüzeye etki eden dik kuvvettir basınç. F kuvvetinin yüzeye uyguladığı basınç şekil birde F kuvveti yüzeye dik temas ettiği için basıncımız F bölü S'dir. İkinci şekilde ise bu kuvvetin yüzeye dik bileşenini almamız lazım. Şu açı burada alfa verilmiş. Alfanın komşu kenarı olduğu için burada basıncı yazarken F çarpı kosinüs alfa bölü S şeklinde yazılır. Şimdi kuvvetin birimi Newton. Yüzey alanının birimini metrekare alırsak basıncın birimi Newton bölü metrekare olur sevgili gençler. Katı basıncında katının oturma yüzeyi ağırlığından dolayı bir basınç yapar. Ağırlığı G, taban alanı S olan bir cisim şekil birdeki gibi ise bunun yatay düzleme yaptığı basınç ağırlık bölü taban alanıdır. Eğer şekil ikideki gibi eğik düzlemin üzerinde ise, şimdi basıncın formülü neydi? Yüzeye yapılan birim yüzeye etki eden dik kuvvet. Onun için yüzeye etki eden dik kuvvetini bulacağız. Burada da basınç alınırken birim yüzeye uygulanan kuvvet G çarpı kosinüs alfa bölü taban alanı olarak da S şeklinde alacağız. Basınç kuvveti olarak bakarsak, şekil birde basınç kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Çünkü yüzeye etki eden dik kuvvetti. Şekil ikide basınç kuvveti de yüzeye etki eden dik kuvvet G çarpı kosinüs alfa şeklinde olur. Kosinüs alfadır.
Şimdi katılar üzerine uygulanan kuvveti aynı doğrultuda aynen iletirler. Şekil birde F kuvveti cismin üzerine uygulanmış ve aşağı yönde bir F kuvveti var. Bu durumda basıncımız, birdeki basınç F artı G, yani ağırlıkla F aynı yönde olduğu için F artı G bölü S. Şekil ikide G ile F zıt yönlü. Burada tabii ki G'nin daha büyük olması gerekiyor F'ten. F daha büyük olsaydı cisim yukarı doğru yükseleceği için cismin yüzeye yaptığı basınçtan söz edemezdik. Onun için şekil ikideki basıncımız G eksi F bölü S kadar. Şekil üçte dikkat ederseniz yüzeye etki eden kuvvet direkt F'e eşit. G ağırlığının yüzeye uyguladığı bir etki olmadığı için burada uygulanan kuvvet direkt F bölü S şeklinde olacak basıncı. Şimdi kesiti yukarı doğru değişmeyen katılarda basıncı P yerine, yani G bölü S yerine H D G şeklinde yazabiliyoruz. Bunu bir ispatlayalım isterseniz şurada. Bakın basınç, katı basıncı G bölü S'dir. G yerine M çarpı G yazarsak bölü taban alanı S. M de bizim madde özelliklerinden şöyle bir formülümüz vardı. D eşittir M bölü V diye. M yerine çekersek V çarpı D çarpı G bölü S şeklinde olur. V cismin hacmi. Eğer cismimiz şekildeki gibi, şuradaki gibi düzgünse S çarpı H taban alanı çarpı yükseklik cismin hacmini verir. S çarpı H çarpı D çarpı G bölü S şeklinde olur. Bu S'ler birbirini götürürse düzgün bir katının tabana yaptığı basıncı H S G şeklinde yazabiliriz. G bölü S yerine. Eğer katının şekli, kesiti şekil birdeki gibi ise, yani yukarıya doğru genişliyorsa o zaman basınç H D G'den büyük olur. Yok eğer katının kesiti yukarıya doğru daralıyorsa o zaman basınç H D G'den küçük olur. Sıvı basıncına bakacak olursak, sıvılar akışkan olduklarından temas ettikleri bütün yüzeylere basınç uygularlar. H yüksekliğinde D yoğunluklu bir sıvının kabın tabanına yaptığı basınç H D G şeklinde yazılır.
Kabın yan yüzeyine yapılan basınç sorulduğunda yan yüzeyinin ortalama yüksekliği alınacak. Onun için yan yüzeye yapılan basınç burada H bölü iki çarpı D G şeklinde olur. Şimdi eğer soru yan yüzey üzerinde bir nokta veriyorsa, örneğin bunun gibi bir K noktası veriyorsa ve K noktası üzerindeki basıncı soruyorsa, K'nın üzerindeki şu yüksekliği alacağız. Bu yükseklikte K'nın üzerinde H K olarak yazarsak H K çarpı D çarpı G şeklinde olur basınç. Kabın herhangi bir yüzeyini etki eden sıvı basınç kuvveti bulunurken, şimdi katılarda sıvı basınç kuvveti, sıvı basınç kuvveti katılarda direkt yüzeye etki eden dik kuvvete eşitti. Sıvılarda sıvı basınç kuvveti H D G S formülünden, yani basınç çarpı yüzey alanı formülünden bulunuyor. Eğer kabın tabanına etki eden basınç kuvveti isteniyorsa H D G S iki şeklinde yapacağız. Yan yüzeydeki basınç kuvveti isteniyorsa bu yan yüzeyin ortasına etki eden basıncı yazıp buradaki yüzey alanıyla çarpacağız. Yani mesela F bire bakacak olursak F bir H bölü iki çarpı D G çarpı S bir şeklinde. S iki üzerine yapılan direkt tüm yüksekliği alacağız. H D G S iki şeklinde olacak. Şekil birde düzgün bir kabın tabanına etki eden sıvı basınç kuvveti içerideki sıvının ağırlığına eşittir. Bunu şöyle ispatlayabiliriz bakın. Sıvı basınç kuvveti H D G S'dir. Düzgün bir kap olduğu için H ile S'nin çarpımı hacmi verir. V D G. V ile D'nin çarpımı da kütleye eşittir. Biraz önce yapmıştık katı basıncında. M. M çarpı G de içerideki sıvının ağırlığı kadar olur. Yani düzgün bir kabın tabanındaki sıvı basınç kuvveti içerideki sıvının ağırlığı kadardır. Kap yukarıya doğru genişliyorsa sıvı basınç kuvveti ağırlıktan küçüktür. Tabandaki sıvı basınç kuvveti. Kap yukarıya doğru daralıyorsa sıvı basınç kuvveti içerideki sıvının ağırlığından büyüktür.
Sıvıların hacimleri dış kuvvet uygulanarak değiştirilemez. Yani hacimleri sıkıştırılamaz daha doğrusu sıvıların. Bundan dolayı kapalı bir kaptaki sıvının herhangi bir noktasına uygulanan dış basınç, sıvının temas ettiği tüm yüzeylere eşit ve dik olarak iletilir. Buna da Pascal prensibi denir. K noktasındaki birbirine karışmayan sıvılarda K noktasındaki basıncı yazalım. K noktasına yukarıdaki sıvı yüksekliğinden dolayı bir basınç uyguluyor veya kütlesinden dolayı. K'daki basınç sadece Y sıvısının uyguladığı basınçtır. O da yüksekliği H Y, yoğunluğu D Y çarpı G şeklindedir. L noktasının üzerinde hem Y hem de X sıvısı olduğu için L'nin üzerine iki sıvı beraber basınç uyguluyorlar. Ve bu ikisinin basınçlarının toplamına eşittir L'deki sıvının basıncı. Y'nin basıncı artı X'in basıncı. Formüle bakacak olursak H X çarpı D X çarpı G artı H Y çarpı D Y çarpı G bağıntısıyla bulabiliriz. Şimdi iki ya da daha fazla sıvı, fazla kabın birleştirilmesiyle oluşmuş kaplara bileşik kap denir. Bileşik kapta dikkat ederseniz tek tip tek tür sıvı var ve kolların ucu açıksa sıvı seviyesi her yüzeyde aynı olacak. Her borunun içindeki sıvı seviyesi aynı olur. Yani kabın şekline veya bileşik kollardaki şekillere bağlı değil, tek bir tür sıvı olması şartıyla ve ağızları açık olması şartıyla sıvı seviyesi hepsinde eşit olur. Şimdi farklı sıvılar varsa bileşik kapta, aşağıdaki şekildeki gibi, farklı sıvılar varsa burada sıvı basıncının eşitliğini yazarken sıvıların kesiştiği nokta, yani şu nokta üzerindeki basınçları eşitleyeceğiz. M ve N noktaları üzerindeki basınçlar eşittir. M'nin üzerinde D bir yoğunluklu sıvı var ve yüksekliği H bir kadar. Yani H bir çarpı D bir çarpı G. N noktasının üzerinde D iki yoğunluklu sıvı var. Yüksekliği H iki kadar. H iki çarpı D iki çarpı G şeklinde yazılabilir buradaki basınç eşitliği. Yine sıvılarda pistonlu bileşik kaplarda eğer şu an pistonların ağırlığını dikkate almıyorsak eşitliğimizi ona göre yazalım. Şekil birde pistonlar dikkat ederseniz aynı seviyede. F birin bu yüzeye yaptığı basınç karşı tarafta F ikinin S iki üzerine yaptığı basıncı eşittir. Yani şekil birde F bir bölü S bir eşittir F iki bölü S iki şeklinde olacak.
Şekil ikide pistonlar aynı seviyede değil. S iki yüzeyindeki piston biraz daha yukarıda. Buradaki basınç eşitliği yazılırken alt noktadan basınç eşitliği yazılır. Yani şu noktanın üzerindeki basınçlar eşittir. Sol tarafta F bir bölü S bir, şu kısım. Sağ tarafta dikkat ederseniz F iki bölü S iki artı bir de sıvının yapacağı bir basınç var. F iki bölü S iki artı H D G şeklinde olur. Şekil üçte bir tarafta piston var ama karşı tarafta piston yok. Burada basınç eşitliği yine alttaki seviye üzerindeki basınçlar eşitlenir. Yani F bir bölü S bir karşı tarafta direkt H D G'ye eşittir. Buranın üzerinde piston olmamasından dolayı. Açık hava basıncı. Şimdi arkadaşlar atmosferi oluşturan gazlar ağırlığından ve hareketliliklerinden dolayı bir basınç oluşturur. Bu basıncı açık hava basıncı diyoruz. Bu havanın nemine ve sıcaklığına bağlı olarak değişir. Havanın sıcaklığı arttırıldığında açık hava basıncı azalır. Havanın nemi arttırıldığında açık hava basıncı artar. Normalde açık hava basıncı deniz seviyesinde yetmiş altı santimetre civa olarak kabul ediyoruz. Yukarılara çıkıldıkça açık hava basıncı deniz seviyesinden yukarı çıkıldıkça gaz kütlesi azalacağı için açık hava basıncının değeri de azalır. Açık hava basıncını ölçen alete barometre denir. Açık hava basıncı boru içindeki sıvı basıncını dengelediğinden yazalım. Dikkat ederseniz borunun içinde boşluk olmak zorunda. Yine şu nokta üzerinden aşağıda sıvıyla havanın kesiştiği nokta üzerinden basınç eşitliğini yazarsak, burada borunun içinde H yüksekliğinde sıvı var. H D sıvı çarpı G, dışarıda açık havanın yaptığı basınç var. Yani P sıfır H yüksekliğinde bir sıvıyı dengelemiş. Eğer barometrede kullanılan sıvı civa ise o zaman civada D sıvı değerini almıyoruz. P sıfırı direkt H olarak yazıyoruz. Bu durumda açık hava basıncının birimi santimetre civa şeklinde yazılıyor. Açık havanın dengelediği sıvı yüksekliği borunun kesitine, duruşuna ve kaptaki sıvı miktarına bağlı değildir. Kapalı bir kaptaki gaz kabın bütün yüzeyine, bu da kapalı kaptaki gaz basıncı. Kapalı bir kaptaki gaz tüm yüzeylere eşit büyüklükte basınç uygular. Bu basınç P V eşittir N R T bağıntısıyla bulunur. Buradaki T gazın mutlak sıcaklığı, V gazın hacmi, N molekül sayısı ve R de gaz sabiti şeklinde olacak.
Kapalı kaptaki gazın basıncını ölçen alete manometre deniyor. Şimdi burada farklı manometreler var. Şekil birdeki manometrenin denge şartına bakacak olursak, yine dikkat ederseniz X ve civanın kesişme noktası şurası, açık hava ile civanın kesişme noktası şurası. Aşağıdaki nokta üzerinden basınç eşitliği yazacağız. Yani burada X gazının basıncı karşı tarafta P sıfır artı H yüksekliğindeki civanın basıncına eşit olur. Biraz önce bahsetmiştik. Eğer sıvı olarak civa kullanılıyorsa H D G yazılmıyordu. Direkt H olarak yazılıyordu. Dikkat ederseniz P X eşittir P sıfır artı H oldu. İkinci şekilde Y'nin civayla temas ettiği nokta ve açık havanın civayla temas ettiği noktalar aynı seviyede oldukları için burada P Y eşittir direkt P sıfır şeklinde yazıyoruz. Üçüncü şekilde Z ile civanın, civanın temas ettiği nokta şu nokta. P sıfır ile civanın temas ettiği nokta burası. Basınç eşitliği yazılırken yine aşağıdaki nokta üzerindeki basınçları eşit alacağız. P Z artı H karşı tarafta P sıfıra eşit olacak. Yani P Z eşittir P sıfır eksi H şeklinde yazabiliriz. Eğer, şimdi yukarıda uçları açıktı hepsinin. Onun için açık hava basınçları işin içindeydi. Ama eğer manometre kapalı uçlu ise, şu şekildeki gibi ve bu içinde gaz yoksa, boşluk varsa burada dikkat ederseniz, gaz basıncı direkt karşı tarafta H yüksekliğindeki civanın yaptığı basınca eşit olur. Sürtünmesiz piston ve esnek balon. Sürtünmesiz pistonda ve esnek balondaki mantığımız aynı. Gaz basıncı dış basınca eşittir. Burada da içerideki gaz basıncı dışarıdaki P sıfır basıncına eşittir. Sürtünmesiz pistonla kapatılmış gazın basıncı ya da esnek bir balon içindeki gazın basıncı daima dışlarındaki basıncı eşittir. Tabi burada şekil birde pistonlu kapta pistonun ağırlığının olup olmaması önemli. Eğer ağırlığı yok ise içerideki gaz basıncı direkt açık hava basıncına eşittir. Eğer ağırlıklı bir piston ise o zaman P sıfır artı G bölü S eşittir gaz basıncı şeklinde olur. S pistonun yüzey alanı, G dediğimizde pistonun ağırlığı olsun.
Evet. Akışkanlar. Akışkanların basıncında arkadaşlar, akışkanın basıncı büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket eder. Aynı zamanda akışkanın hızı kesitiyle ters orantılıdır. Ne demek? Kesit alanı daraldıkça akışkanın hızı artacak. Kesitin azaldığı yerde hız artar. Akışkanın basıncı hızı ile ters orantılıdır. Yani hızın arttığı yerde basınç azalır. Dikkat ederseniz şekilde iki tane kağıdımız olsun. Bu iki kağıt arasına hava üflendiğinde bu aradaki akışkanın hızını arttırmış oluyoruz. Aradaki hız arttığı için hızın arttığı yerde basınç azalır. Kağıtların arasındaki basınç kağıtların diğer taraflarındaki basınçtan daha küçük bir değer alır aradaki basınç. Onun için dışarıdaki yani kağıtların sağında ve solundaki basınçlar büyük, içerideki basınç az olduğu için kağıtlarda içeriye doğru bir bükülme olur. Şimdi taban alanları şekilde verilen X, Y, Z, T, T, X, Y, Z katı cisimlerinin yere uyguladıkları basınç kuvvetleri eşittir. Dikkat ederseniz basınç kuvvetleri eşittir demiş. Basınç kuvveti katılarda yüzeye etki eden dik kuvvettir. O da katının ağırlığına eşittir. Onun için bu katıların ağırlıkları aynı. Bizden basınçlarını istemiş. X'in yaptığı basınç G bölü S, Y'nin yaptığı basınç G bölü iki S ve Z'nin yaptığı basınç G bölü S'dir. Bu durumda X ile Z'nin yaptığı basınçlar eşit. Bunlar Y'ninkinden büyük olur. Doğru seçeneğimiz B olur. Arkadaşlar kısa bir aradan sonra dersimize devam edeceğiz.